Arkadaşlar merhaba, iyi çalışmalar herkese. Ben Murat Yücedağ. Tarihler on üç Temmuz iki bin on yedi. İkinci yüz derslik C Sharp Form serimizin beşinci dersini gerçekleştireceğiz bugün. Şimdi ne yapacağız bu derste? beşinci dersimiz olacak ama hemen ben şöyle bir kontrol edeyim. Bir saniye bekleteyim sizi. Tamam, evet, beşinci dersimiz. Şimdi, eee, bu derste veri tabanında bu kez resim işlemlerini gerçekleştireceğiz. Veri tabanında resim nasıl eklenir ya da veri tabanından resim nasıl çekilir? Bunu gerçekleştireceğiz. Visual Studio'yu açıyorum ben. Şimdi Visual Studio'yu açıyorum. Amacım sadece hani biraz daha bu kez proje bazlı gitmiyoruz. Her ders kendi başına bir, e, seri şeklinde olacak. Şurada New Project diyeceğim. New Project diyeceğim şuradan. Yeni bir tane proje oluşturalım. Şimdi burada ne diyelim? E, ders beş resim ekleme. Şimdi veri tabanına resim kaydı yapacağız. O zaman S Q L'de açalım. Hatırlarsanız eğer ikinci derste biz bir veri tabanı oluşturmuştuk. Optimal değişkenler kullanmaya çalışmıştık. Optimal veri tipleri daha doğrusu. Ee, orada bir sinemanın film arşiv sistemi için uygulama, e, yapacağımızı söylemiştik. Şimdi onu kullanmaya başlayacağız. Çünkü o, e, veri tabanı, database'i çokça kullanacağız. İhtiyacımız olacak ona. Açılsın S Q L. Açıldı. Şimdi arkadaşlar şöyle database'imi açıyorum. Şurada D B alt film arşiv diye bir tane veri tabanım vardı. Onu bir göstereyim. Biraz fazla veri tabanı var, o yüzden yavaş açılıyor. Şurada D B alt film arşive geldim. Bakın şurada, e, filmler diye bir tane veri tabanımız vardı bizim. Ben bunun design'ına geliyorum. Design'ına geldim. Benim burada en altta film resim diye bir alanım vardı. Bir de bunun edit tab bende yüz, sizde iki yüz olabilir. E, ilk yüz satır düzenle kısmında bakın şimdi. Biz burada o dersi yaptıktan sonra beş tane film eklemiştik bu şekilde. Ondan sonra film resimleri şu anda null. Film resimleri şu an mevcut değil. Benim amacım buradaki filmlere, e, resim ekleme işlemini gerçekleştirmek. Şöyle, şöyle yapalım. Nasıl yapalım mesela? E, bu filmleri ekleme yapalım mı? Tamam, ekleme de yapalım ama bu, bunları güncelleme de yapalım. Yani şunların üstünden gidelim. Parametre kullanacağım zaten. Şimdi toolbox'ımı açıyorum. Araç kutumu açtım. Sadece hani resim ekleme olmayacak. Aynı zamanda ekleme ve güncelleme işlemi de gerçekleştireceğiz. Ama güncellemeyi şeye yapmayacağız. Hani güncellemede sadece, e, film I D'sine göre resim ekleyeceğiz oraya. Ondan sonra ekleme işleminde de hepsini eklemeyeceğim. Yani çok uzun tutmayacağım. Bu kez sadece ekleme işleminde de, e, film adını ve film, aslında diğerlerini de ekleyebiliriz. Neyse. Bir başlayalım. Şimdi ilk önce benim amacım şu. Ee, önce ne yapacağız? Benim neye ihtiyacım var? Bir tane film adı için text box'a ihtiyacım var. Hemen şuradan bir tane text box alıyorum. Ondan sonra bir tane de label ekliyorum buraya. Bir tane de label ekledim. Bu ikisini seçtim. Biraz büyüteceğim. Ondan sonra Şöyle on bir punto olsun. Tamam dedim. Ondan sonra şimdi bu birinci label'ın, bunun ismi film adı olsun. Tamam mı? Film adı iki nokta üst üste. Ondan sonra ondan sonra şöyle altına ekledim. Getirdim buraya. Film adı kopyaladım, yapıştırdım altına. Şimdi eklemişken bütün alanları ekleyelim diyorum. Film adından sonra ne geliyor? Ee, film türü, puanı, kategori ve resim. Zaten çok az alan var. Film adı, türü, iki nokta üst üste. Ondan sonra başka ne geliyor? Ee, puanı, ondan sonra kategorisi ve bir de resim. Bu kadar. beş tane alan var. Şimdi film adı, türü, puanı, puan diyelim. iki nokta üst üste puanı bu şekilde ekledim. Sonra ne geliyordu? Sonra filmin e, kategorisi ve resmi geliyor. Şöyle kategori diyelim. iki nokta üst üste. Hani kategoriden kasıt yerli ve yabancı şeklinde olacak. Bir de resim olacak. Resim de buraya gelsin. İki nokta üst üste. Şimdi resmi de buraya ekledim. Yalnız bunların altına ben bir de şey ekleyeceğim arkadaşlar. Ya da üstüne diyeyim. E, film I D'sini ekleyeceğim. Çünkü güncelleme işlemi film I D'lerine göre yapacağım. Hani bizim ilk eklediğimiz ilk beş filmin şeyi yok ya, resmi yok ya, onları da film eklemiş oluruz. Burası da film I D olsun. Ondan sonra şimdi ben bunun altına bir tane buton ekliyorum. Şimdi bu bir iki tane buton ekledim. Kopyaladım, yapıştırdım. Şimdi birinci butonum güncelleme olsun. Şey, e, birinci butonum ekleme olsun. Kaydetme, yeni film ekleme. İkinci butonum da güncelleme olsun. Şöyle ikisini de seçtim. Bir dakika. Şöyle ayrı ayrı büyütelim. Biraz büyütüyorum. Tamam. Şimdi bu buton ortada kalsın. Bu da bunun altında. Bunun ismi, bunun ismi kaydet olsun. Kaydet. Ondan sonra bunun ismi de güncelle olsun. Güncelle. Şimdi kaydet ve güncelle butonlarını da ekledim. Ondan sonra şimdi bir tane daha buton ekleyeceğim. Bu buton da resim seçme butonu olsun. Şimdi bunun üstünde üç nokta olsun. Hani göz at e, butonları olur ya, onun gibi üç nokta resmin yanına şöyle şuraya ekleyelim. Tamam mı? Bu da resmi seçsin bize. Ondan sonra seçtiğimiz resmi şöyle sağ tarafta görüntüleyelim. Picture box ekliyorum buraya bir tane. Seçmiş olduğumuz resmi şurada görüntüleyelim biz de. Şöyle bu şekilde. Ondan sonra bunun da e, imaj modunu stretch yapalım. Hani şey diyebilirsiniz, hocam sanki biraz hızlı gidiyor gibisiniz diyebilirsiniz ama hızlı gitmiyoruz. Hani zaten bu ikinci yüz derslik C Sharp Form serimiz. İlk yüz ders e, kanalımızın oynatma listeleri kısmında mevcut. Hani zaten onları izlediğinizi ya da epey bir temeliniz olduğunu varsayarak bu ikinci seriyi anlatıyorum. Ondan sonra son bir şey yapıp hemen ilerleyeceğim. Bunun, bunun rengi mavi olsun kaydetmenin. Güncellemenin rengi de şöyle yeşil olsun. Tamam. Ondan sonra şimdi bunun altına ben bir tane de Data Grid View ekleyeceğim. Verilerimi Data Grid View'den çekeceğim. Bu şekilde. Ya da Data Grid View'e ekleyeceğim diyelim. Şimdi Bu da böyle kalsın. Tamam mı? Sanırım tamam. Şimdi arkadaşlar bir çalıştıralım bakalım nasıl duruyor arayüzümüz. Arayüzümüzü oluşturmuş olduk. Böyle bir arayüzümüz var. Picture box olmadığı için şu anda boş geldi. Şimdi benim ilk önce amacım şu. Bu üç noktaya tıklayıp e, açılan pencereden bir resim seçtiğim zaman o resim buraya gelsin. O resmin dosya yolu da buraya gelsin. Tamam. İlk önce bunu yapmak istiyorum. Önce onunla bir başlayalım. Şimdi bunun için ne yapacağım? Bunun için bir tane Open File Dialog ekleyeceğim. Open File Dialog benim dosya açma pencerem gibi, dosya açma diyalog penceresi gibi bir anlamı var. Mesela şurası, örneğin şurası, şu belge şey bilgisayarım e, ne? Bir diyalog penceresi. Mesela şu müzikler ne? Bir diyalog penceresi. Bunların hepsi birer diyalog penceresi. Tamam mı? Şimdi benim amacım ne? Open File Dialog'la e, bir tane resmi şuraya almak. Şimdi çift tıklıyorum. Diyorum ki diyorum ki butona tıkladığım zaman, ilk önce üçüncü butona tıkladığım zaman Open File Dialog bir nokta Show Dialog olsun. Yani Open File Dialog penceresinde bana göster. Nasıl? Şöyle. Şimdi şuna tıkladım. Bakın ne oldu? Open File Dialog Show Dialog olmuş oldu. Ondan sonra indim alta. Alta indim. Diyorum ki Picture Box bir nokta image location. Formumda bulunan Picture Box aracının resim kaynağı eşittir Open File Dialog'dan seçilen dosya adının kaynağı. Tamam mı? Bir çalıştıralım bakalım bunu da. Şöyle ki üç noktaya tıkladım. Bakın şurada resimlere tıklıyorum. Buradan mesela resimlerden ben bir tane herhangi bir resim seçiyorum. Şuradan bir resim seçtim. Aç dedim. Bu şekilde ne yaptı? Bu resmi buraya aldı. Değiştiriyorum. Başka bir resim alalım. Şuradan başka bir resim seçiyorum. Şunu seçtim. Ee, aç dedim. Bu şekilde ne yaptı? Bunu buraya almış oldum. Şimdi bunun dosya yolunu eğer text box'a da yazdırabilirsem bunu metin belgesine şey e, veri tabanına kaydederim. Text box kaç olacak? En alttaki text box sanırım altı text yok, altı I D'ydi galiba. Ee, hemen bunlara da bir isim verelim, karışmasın. T X T I D olsun. T X T I D. Çünkü text box bir iki demek çok şey değil. Sağlıklı değil. T X T film ad. Ondan sonra T X T tür diyelim. Sonra T X T puan. Ondan sonra T X T kategori. Sonra T X T resim. Tamam mı? Şimdi geldim buraya tekrar diyorum ki T X T resim nokta text, resim text eşittir. O da Open File Dialog'dan gelen dosya ismi olsun. Çalıştırıyorum bu şekilde. Şimdi resme tıkladım. Buradan bir tane resim seçiyorum. Şunu seçtim mesela. Aç dedim. Bakın ne yaptı? İşte şurada C kullanıcılar Murat Pictures işte arşiv şu nokta jpeg nokta jpeg şeklinde ne yaptı? Uzantısını da bize yazdırmış oldu. Anlaşıldığını düşünüyorum. Buraya kadar bir sorunuz olmadığını ve zor olmadığını düşünüyorum. Peki bunu veri tabanına nasıl kaydedeceğiz? Şimdi onu gerçekleştirelim. İlk önce yukarıya geliyorum. Sistem kütüphaneme ekliyorum. Using system nokta data nokta S Q L client. Tamam mı? Sistem kütüphaneme ekledim.
Ondan sonra şimdi kaydet butonuna çift tıkladım. Ne yapacağım? İlk önce şurada bir tane S Q L Connection oluşturacağım. Ama S Q L Connection, yani S Q L bağlantısını oluşturacağım da bana bir adres lazım. Onu alalım hemen. Proje kısmına geliyorum. Daha geçen derste yapmıştık, hatırlarsanız bunu. Ee, database. Ondan sonra dataset. Şuradan ben mesela D B O film arşivi benim daha önce var. Sizde yoksa şurada New Connection deyip buraya sunucu ismini yapıştırıp şuradan veriyi çekebilirsiniz. Film arşiv, hatta onu da göstereyim. Belki sizde çıkmaz. Bakın şöyle. Şimdi diyelim ki sizde burası yok, tamam mı? New Connection diyorum. Şurada sunucu adı istiyor. Sunucu adı eğer otomatik olarak gelmiyorsa S Q L'e gelin. S Q L'in database'in en üst kısmına sağ tuş yapın. Özellikler deyin. Şuraya, database'in üstüne. Açılan pencerede name diye bir alan var. Hani bu sizin hangi alanınız? Ben bunu kopyaladım. Bu sizin S Q L ilk açılırken var ya şurası. Bakın şurada. İşte şu isim. Bunu kopyalayın. Buna ihtiyacınız var. Tamam mı? Ondan sonra bunu buraya yapıştırdım. Sonra bunu buraya yapıştırdığınız zaman aşağıdaki combo box seçim kutusu aktif olacak. Buradan da açılsın. D B O film arşivi seçeceğim. Ben buradan D B O film arşivi seçtim. OK dedim. D B O film arşivi buraya, başka bir şey. Heh, D B O film arşivi buraya geldi. Şimdi ben bunu kopyalıyorum. Benim ihtiyacım olan şey bu. Bu benim bağlantı adresim. Kapattım. Ondan sonra şimdi buraya bir tane S Q L Connection sınıfı oluşturacağım. S Q L Connection bağlantı eşittir new S Q L Connection. S Q L Connection sınıfından bağlantı isminde bir tane nesne oluşturdum. Bunu scope aralığı dışına, yani global alana yazma sebebim de buna hem kaydetten ulaşmak hem de güncellemeden ulaşmak. Yani birden fazla alanda ulaşmaya çalıştığım için parantezimi açtım. Başına bir tane et işareti. Et işareti bunun bir adres olduğunu bildiriyor. Çift tırnağımı koydum. Adresimi yapıştırdım. Noktalı virgülümü koydum. Tamam mı? Şimdi butonun click'i içine geldik. Kaydetme yapacağız. Ne diyeceğim? Bağlantı nokta open. İlk önce bağlantıyı bir aç. Sonra komutum ne? Kaydetme. Kaydetme komutunu insert. Diyeceğim ki S Q L command komut eşittir new S Q L command. Parantezimi açtım. S Q L command sınıfından komut isminde bir tane nesne oluşturdum. Şimdi bu nesnenin görevini, hani daha doğrusu bu komutun önce bir görevini oluşturalım. Komutumuzun görevine insert into, içerisine ekle. Neyin içerisine ekleyecek arkadaşlar? Tablomun. Tablomun ismini T B L alt tire filmler. Hemen ekleyelim. T B L alt tire filmler. Şimdi T B L filmler tablosunun içerisine ekle. Güzel. Neye ekleyecek T B L filmlerin içerisine? Şöyle film ad, film tür, film puan, film ad virgül, film tür virgül, film puan virgül. Ondan sonra başka ne ekleyecek? Film kategori ve film resim. Film kategori virgül, film resim. Parantezimi kapattım. Tamam mı? Values diyelim. Bu değerleri nereden alsın? Parametrelerden. Parametre bir, parametre iki, parametre üç, parametre dört, parametre beş. Virgül bağlantı. Hocam parametre ne demek? Parametre şu. Bunlar arkadaşlar bakın burada benim beş tane alanım var ya. Şuradaki beş tane alana Bir araçtan değer atamak için şuraya köprüler kurdum gibi düşünebilirsiniz. Yani bunlar bizim köprülerimiz. Araçla tablo alan adı arasında şey kuruyor. Bağ kuruyor. Hiyerarşik bir atama var. İşte film adı parametre bire, film türü ikiye, puan üçe, kategori dörde ve resim beşe. Sonra virgül bağlantı dedim. Bunu bağlantımla ilişkilendirdim. Ondan sonra peki e, bu e, parametre bir, iki, üçü nereden alacak onu yazalım. Komut nokta parameters nokta add with value. Parametre değeri olarak bunları ekle. Nasıl? Şöyle. Parametre bir mesela nereden gelecek? Txt filmad'dan gelecek. Filmad nokta text text box'ından. Ondan sonra komut nokta parameters nokta add with value at parametre iki. Parametre iki nereden gelecek? Film türünden. Txt tür nokta text. Ondan sonra komut nokta parameters add with value at parametre üç. Nereden gelecek parametre üç? Parametre üç puandan gelecek. Txt puan nokta text. Sonra dört kategoriden gelecek. Komut nokta parameters add with value at parametre dört virgül txt kategori nokta text ve son olarak resim ki önemli olan bizim için parameters add with value at parametre beş virgül txt resim nokta text. Sonra bu sorgumu çalıştırması için diyorum ki komut nokta execute non-query, hani execute çalıştır, non-query de sorguyu anlamı taşıyor. Yani şu sorguyu çalıştır. Ondan sonra bağlantımızı kapat. Bağlantım açık kalmasın ve message box nokta show mesaj kutusunda bana de ki e, kayıt eklendi. Noktalı virgülümü koydum. Kayıt eklendi. Şimdi bir şey daha yapacağım bunu denemeden önce. Şu data grid view'e bir de verileri çekelim. Üstündeki ikona tıkladım. Şuradan e, Add Project Data Source, Database, Dataset. Sonra neyi seçiyorum ben? Film arşivi seçtim. D B O film arşivi. Next dedim. Diyor ki senin e, uygulama yapılandırma dosyan D B O film arşiv connection string olarak kaydedilecek. İstiyorsan değiştirebilirsin diyor. Yok diyorum, böyle kaydedilsin. İleri dedim. Sonra ileri dedikten sonra arkadaşlar açılan diyor ki e, veri tabanı nesnesi seç. Tabloları açıyorum. Filmleri seçtim. Filmlerdeki bütün alanlar gelsin. Finish dedim. Bu şekilde bakın geldi. Şimdi çalıştıralım bakalım, önce bir olmuş mu görelim. Veriler geldi. Burada bir problem yok. İşte bu e, bit olduğu için burası sıfır ve bir. İşte seçili olan bir, olmayan sıfır. Şimdi buraya bir tane film ekleyelim mesela. Ne, di ne diyelim mesela? Diyelim ki Örümcek Adam. Örümcek Adam. Tür e, bilim kurgu. Bilim kurgu. Puanı yedi, yedi, yedi diyelim. Ya da yedi, yedi virgül sekiz diyelim. yedi virgül sekiz e, yedi virgül sekiz dedim. Ondan sonra kategorisi Kategoriye ne diyelim? Kategori yabancı sıfır. Ondan sonra bir de resim ekleyelim buna şimdi bakın. Şuradan ben bir tane resim seçiyorum Örümcek Adam için. Mesela şu resmi seçtim, tamam mı? Aç dedim. Sonra şimdi kaydet dedim. Bir bakalım, bir hatamız var. Nerede hatamız var? Beraber görelim. Diyor ki e, at beş eşleşmiyor. beşinci alan eşleşmiyor diyor. Parametre beş. Neden? Çünkü ben buraya at p yazmayı unutmuşum o yüzden. Şimdi yeniden çalıştıralım bakalım. Film adı Örümcek Adam. Örümcek Adam. Türü e, bilim kurgu. Puanı yedi virgül beş. Sonra kategorisi sıfır, yani yabancı. Ve bir de resim seçelim buna. Geldim buradan ben bir tane resim seçiyorum. Şunu seçtim, tamam mı? Sonra kaydet dedim. Bir hatamız daha var. Bakalım neymiş hatamız. Şeyde hata veriyor ya bu. E, size söyleyeceğim. Zaten oradan hata vereceğinden emindim. Şu film puanı float ya. Biz burada direkt text olarak kaydetmeye çalıştığımız için hata veriyor. Onu şu film puanını ben e, float nokta parse deyip float'a dönüştürelim şöyle. Bir yeniden deneyelim bakalım olacak mı? Anlatacağım onu. Örümcek Adam demeyeyim ya, Batman diyelim madem ısrarla Örümcek Adam'da hatalar verdi bize, filmimizi de değiştirelim. Türü bilim kurgu. İsmini değiştirelim sadece, diğerleri aynı kalsın. yedi virgül beş. Sonra kategori yabancı. Ondan sonra bir de resim seçelim. Bakalım resimde. Bir tane resim seçtim. Aç dedim. Kaydet dedim. Kayıt eklendi. Tamam dedim. Şimdi bakıyorum kayıt eklenmiş mi? Geldim buraya. Ee, sağ tuş Execute S Q L, bakın şuraya kaydı eklemiş. Tamam mı? Bir tane daha ekleyelim. Hemen şuraya örümcek adam diyelim bu kez. Örümcek adam. Buna bilim kurgu demeyeyim de aksiyon diye mesela puanı e, altı virgül sekiz olsun. Kategori sıfır. Sonra resmini değiştirelim. Bunun başka bir resim ekleyelim şuradan. Bir resim seçtim. Aç dedim. Kaydet dedim. Kayıt eklendi. Tamam mı? Şimdi yeniden çalıştırıyorum programımı. Bakın kayıt eklendi. Aşağıda şu anda e, şunu ben float'a çevirdiğim için bu şekilde geldi. Bakalım veri tabanı nasıl gelmiş. Onu da görüntüleyelim beraber. E, burada burada sağ tuş execute S Q L dedim. altı virgül sekizi niye böyle yapmış? Float. Float'ın şeyine kadar götürmüş, sonuna kadar. Burada almış. Neyse, ona takılmayalım şimdilik. Şurada ne diyecektim? Veriler gelmiş. Tamam mı? Şu an bir problem yok. Şu an e, resim ekleme işlemi yapıyor. Peki ben şunu istiyorum. Eklemiş olduğum resmi, eklemiş olduğum bu e, eklemiş olduğum yani veri tabanına kaydetmiş olduğum resmi tekrar nasıl görüntüleyeceğim? Bir saniye bekleteceğim sizleri.
on sekiz dakikamış, tamam, devam edelim. Şimdi veri tabanına eklemiş olduğum bu resmi bu kez nasıl görüntüleyeceğim? Güncellemeye girmeyeceğim artık. Hani güncelleme yapacak olsaydım ben şey yapacaktım. Hani e, şurada şey olmayan, e, resmi olmayan filmlere güncelleme getirecektim sadece. Onu yapmayacağım. Hani onlara da resim ekleyecektim. Hiç gerek yok. Şimdi benim amacım şu. Yani çalıştıracağım ya programı. Çalıştırdığım zaman şurada herhangi bir filme tıkladığım zaman o filmin resmini şurada görüntülemek istiyorum. Resmi olan filmleri. Tamam mı? Bunun için Data Grid'in Data Grid'in Events'ında, Events olaylarında cell click diye bir olay var. Bakın bu değil. Cell content click değil. Normal cell click. Sadece hücre click olduğu zaman, yani Data Grid View'de herhangi bir e, hücreye tıklandığı zaman ne olsun? Tıkladım. Tıkladım. Diyorum ki integer seçilen seçilen eşittir Data Grid View'de seçilen Data Grid View bir nokta selected cells, Data Grid'in seçilen hücrelerinin sıfırıncı indeks olarak sıfırıncı indeksinin satır indeksi, row index dedim. Tamam. Şimdi seçilen isminde bir tane integer değişken oluşturdum. Bu değişken ne biliyor musunuz? Bakın şu. Herhangi bir hücreye tıkladığım zaman bu hücrenin değerini, satır indeksini seçilen isimli değişkene atadım. Bu. Her, bakın tekrar ediyorum. Herhangi bir hücreye tıkladığım zaman bu hücrenin satır indeksini seçilen isimli değişkene atadım. Şimdi seçileni atadım. Güzel. Diyeceğim ki ee, ne diyelim, ne diyelim, ne diyelim. Şöyle diyelim. Herhangi bir hücreye tıkladığım zaman satır indeksini bu şeye atadım dedim. Ondan sonra ondan sonra önce T X T resme mi göndersek, nasıl yapalım? T X T e, şöyle yapalım. Mesela herhangi bir hücreye tıkladığımız zaman önce herhangi bir şöyle yapalım bir saniye. Herhangi bir hücreye tıkladığımız zaman önce filmin adını text box'ına bir yazdıralım. Yani şöyle bakın. Şöyle T X T filmad nokta text eşittir T X T filmad nokta text eşittir data grid'in satırları içerisinde seçilen satırın, data grid'in satırları içerisinde seçilen satırın hücreleri içerisinde hücreleri içerisinde film I D kaçıncı indeks? sıfır, bir. Birinci indeks film I D. biri nokta value nokta toString. Birinci hücredeki değeri string formatında şeye yazdır. T X T film I D. Bakın şunu yapmak istedim. Bakın herhangi bir şimdi filme tıklayacağım. Tıkladım. Bakın ne yaptı? Ben drama tıkladım. O dram satırında bulunan, yani şu satırda bulunan, daha doğrusu şu satır içerisinde bulunan ee, filmin ismini bana yazdı. Veya başka bir filme tıklıyorum. Bakın bu şekilde ne yapıyor? Şunlara tıklasam da ee, bu şekilde yazdırma işlemini gerçekleştiriyor. Tamam mı? Şimdi bir de bunların tamamını yazdırabiliriz. Hadi gelin tamamını yazdıralım. Madem başladık, hepsini gerçekleştirelim. Önce T X T film I D'den başlayalım. Film I D Txt id nokta text eşittir data grid v bir nokta rows, rows'un seçilen değeri nokta hücrelerinin sıfırıncı indekste film I D var nokta value nokta toString. Şimdi kopyalayacağım. Çünkü aynı işlem burada. İki tane var zaten. üç, dört, beş, altı. Şimdi bakalım altı tane bizim de indeksimiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane değerimiz var. Tamam mı? Şimdi bunları değiştiriyorum. Şöyle. üç, pardon, iki, üç, dört, beş. Tamam, burada da beş indeks. sıfır, bir, iki, üç, dört, beş. beş tane indeksimiz var. Ondan sonra alanların isimlerini değiştirelim. Şimdi birinci alanımız neydi? Birinci alanımız ha, şu otomatik oluşan e, data grid sihirbazıyla oluşan kod. Birinci alanımız film I D idi. Sonra yani film I D aynen. İkinci alanımızda ad var. Sonra ne geliyor? Tür, puan, kategori. Hemen ekleyelim. Ee, tür diyelim şuraya. T X T tür. T X T tür. T X T puan. Sonra T X T kategori var. T X T kategori. Ve son olarak T X T resim var. T X T resim. Şimdi yeniden çalıştırıyorum. Bakın. Yeniden çalıştırdım. Bu kez ne oldu? Hepsi doldu. Ama resim olmayanlar boş geldi. Şimdi resim olana tıkladım. Bu şekilde resim olan da geldi. Şimdi benim amacım şu. Buna tıkladığım zaman Picture Box'ın image location'ı şunu alsın diyeceğim. Diyeceğim ki Picture Box bir nokta image location eşittir. Picture Box bir nokta image location eşittir. Ee, aslında şunu direkt kopyalasak olur mu acaba? Deneyelim mi? Mesela direkt data grid'in beşinci e, indeksindeki değer. Çalıştıralım bakalım olacak mı? Bunlar boş. Bunlarda resim yok. Buna tıkladım. Bakın geldi. Buna tıkladım. Bakın geldi. Bu şekilde. Mesela şunu Karayip Korsanları'nı yeniden kaydedelim. Yeni bir resim ekleyelim buna. Ee, şuna ben bir tane resim ekliyorum. Kaydet dedim. Bakın kayıt eklendi. Tam dedim. Yeniden çalıştıran programı. Karayip Korsanları şu an en altta. Şöyle. Bakın üç idiot. Tamam mı? Batman, Örümcek Adam ve Karayip Korsanları. Bu şekilde ne oldu? Benim istediğim resimler de gelmiş oldu. Yani her filmin kendine ait resmi de bu şekilde gelmiş oldu. Tabii ki bunlar filmin resimleri değil. Şimdi siz bunu nasıl geliştirirsiniz biliyor musunuz? Bunu bir user panel yapabilirsiniz. Yani kullanıcı paneli. Hani sisteme giriş yapan kullanıcının resmi tıpkı şeyde olduğu gibi, işte Facebook'ta, Google'da olduğu gibi nasıl ki sisteme giriş yapan kişinin bilgileri geliyor ya, bunu o şekilde getirebilirsiniz. Çok zor değil. Ders uzun değildi, kolaydı. Hem e, parametre kullanımlarını bir tekrar etmiş olduk, hem de e, ders uzun değildi, kolaydı demeyeyim de ders uzun değildi, e, kısa ve anlaşılırdı diyelim. E, hem parametre kullanımlarını tekrar etmiş olduk, hem e, veri tabanına resim ekleme, hem de veri tabanındaki resime sahip, yani resim alanına sahip, resim değerine sahip veriyi, verinin resmini görüntüleme gibi işlemleri gerçekleştirmiş olduk.
Beşinci dersimizde böyle. İkinci yüz derslik serimizin beşinci videosu da bu şekilde arkadaşlar. Kolay bir ders olduğunu düşünüyorum. Ee, tekrar etmeyi ihmal etmeyin. Mutlaka yaptığım örneği siz de uygulayın. Ee, uygulayın ki akılda kalıcılığı artsın. İyi çalışmalar diliyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere.